Merhabalar sevgili ikizler. Yükselen burcu, ay burcu ve sen ikizler, siz ikizlersiniz. Hadi bakalım burçlarımızı neler bekliyor ikizleri. Evet ikizler, Merkür artık sizin burcunuzda salıdan itibaren kendi kendine yürümeye başladı. Yani retrodan kurtuldu. Kim tutar sizi? Bir de güneşiniz var. Orada Güneş ve Merkür birlikte hareket ediyor. Enerjiniz çok mükemmel. E, bu arada kendinizle ilgili, çevrenizle ilgili yeni döngüden geçiyorsunuz. Hayatınızla ilgili. Evet, önemli kararlar alacaksınız sevgili ikizler. İçinizdeki coşkuyu daha çok ortaya çıkaracaksınız. Çünkü cesurca bir güneş etkisindesiniz. Biliyorsunuz güneş hayattır, enerjidir. Bizim can damarımızdır. Hangi burçtaysa o burcun bütün can, canlandırır, özelliklerini ortaya çıkarır. E sevgili ikizler, güneş sizin burcunuzda. Tabii ki canlanacaksınız, enerjinizi yüksek tutacaksınız ve tabii ki Merkür sizin kendi burcunuzun gezegeni. Ne olacak? Hayatınızla ilgili güzel, önemli kararlar almak için kolları sıvıyorsunuz sevgili ikizler. Şöyle baktığımız zaman Mars aynı zamanda Jüpiter'le birlikte on birinci evinizde. Yani orada sosyal ilişkiler, aşk ilişkileri, yenilenmeler, çünkü beşinci evinizi de harekete geçiriyor. E ne, ne oluyor? Sizin sosyal taraflarınız güçlenmiş oluyor. E böylece sanatsal, çevrenizdeki sanatsal olaylar, arkadaşlıklarınız, dostlarınız, yeni fikirler, bütün bunlar sizin için olumlu bir gelişmeler rotasında ilerliyor. Çünkü siz kendi hedeflerinize sevgili ikizler, cesaretinizle, akıllılığınızla, orijinal zekanızla ve hızlı hareketinizle e, haftaya gündemine e, damganızı vuracaksınız. Evet, çünkü Merkür'ün de o orijinalliği size hız kazandıracak. Çok hızlı düşünüyorsunuz ama çok aceleci olabilirsiniz. Aman o konuda çok dikkatli olun. Çok hızlı da kararlar almayın. E, Salı günü Dolunay sizin zıt burcunuzda gelişiyor. İlişkilerinizde büyük bir patlama, büyük bir enerji yumağı var. Hani vardır ya, uzun uzun düşünürsünüz, olmalı mı, olmamalı mı? Yapmalı mı, olmasa olmaz mı? Ya olursa, ya neden olmuyor? Bütün bu sorularınızın cevabı hemen Dolunay'la birlikte ortaya çıkacak, son noktayı koyacaksınız. Ya olacak ya olmayacak. Bu da sizin için önemli mi? Tabii ki önemli. Çünkü sürümcede olan işlerinizin de sonuçlandırılması olacak. Bu arada hiç ummadığınız insanlardan, çünkü Dolunay biliyorsunuz yedinci evinizde açık düşmanları da ortaya çıkaracak. Diyeceksiniz ki ya yıllardır beğendiğim, yıllardır dost bildiğim veya yıllardır omuz omuza ve dirsek dirseğe temas halinde olduğumuz insanların bana karşı niye böyle olumsuz duyguları varmış? Bu ilişkiye bir son verebilirim, bu ilişkiye bir son noktayı koyabilirim duygusu içinde hareket edebilirsiniz sevgili ikizler. Ama bunu size Birazcık da tabii ki hız kazandıracak, biraz da sizin enerjinizi yükseltecek. Yani biraz aksiyon olacak hafta içinde her şeyde. Artık kendi sınırlarınızda neler yapabileceğinizi, enerjinizi hangi yönlerde nasıl kullanabileceğiniz çok önemli. İkili ilişkiler, duygusal ilişkiler, çevresel ilişkiler, yeni oluşumlar, aşk ilişkileri, ortak çalışmalar ve tabii ki açık düşmanlarla ilgili konuların gündeme gelmesiyle bir anda parlayabilir, bir anda patlayabilir, bir anda önünüzdeki engelleri yıkabilirsiniz. Güzel, çok güzel. Bu arada çarşamba ve perşembe biraz dikkatli olun. Plüton retrosu var sekizinci evinizde. Rakamlar, paralar, değişim, dönüşüm, dönüştürdüğünüz konularda yenilenmeler, enerjinizin ikili olması, enerjinizin bir yükselmesi, bir alçalması, bu sizi biraz yoracak ama maddi konularla ilgili kesin sonuçlar alabileceğiniz o duygu dalgalanmalarını görebilirsiniz. Cuma ve cumartesi günü Ay Kova'da Satürn retrosu ile birlikte, evet, eski olaylar, istemediğiniz konular tekrar karşınıza çıkabilir. Sürpriz konularla o uzun süredir sakladığınız, örttüğünüz ve düşünmek istemediğiniz konular lehinize gelişerek karşınıza çıkabilir. Haftanın son günü Balık'taki o tepe evinizdeki Neptün ve Ay sizi çok daha duygusal yapacak ama cesaretinizi de kaybetmeyeceksiniz. Eğer bir konuyla ilgili bilgileriniz gerçekten çok önemli ve gerçekten ne istediğinizi biliyorsanız o konu üzerinde yumruğunuzu vurup isteklerinizi karşı tarafa kabul ettirebilirsiniz. Cesurca ama biraz daha cüretkar olacaksınız ve karşınızdaki insanları şaşırtabilirsiniz. Hedefinizi ve hayallerinizi zorlayacaksınız diyoruz ve sevgili ikizlere güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.